Aa! Sen atlamış mısın?
Sen <laughs> takip etmemiş misin? Vay anasını arvadın. Neyse gel gel, Paradise'a gel, Paradise'a gel.
Aa, oo.
Ne oldu?
Uzak bayağı.
Ya gel gel, bir şey olmaz gel. Yusuf yetişer mi bana?
Yetişirim ama ben Paradise'ın diğer tarafındayım.
Burada tek kaldım. Tamam oradan lootlan gel.
Oo. Adamlar var.
Gel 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 gel.
Ölme ha Murat abi.
İnşallah ölmeyeceğim gel. Ses var. Hadi lan ver şu kiti.
Emme ölme ha.
Ben ölmedim. Bu arka bahçeyi temizledim geliyor.
Geldim. Tamam söyle.
Yusuf hemen balkonda.
Basak mı abi, ne diyorsun?
Öldü.
Birader dilenci değilim. Varsa bir killini alacağım.
<laughs> Ses var.
Aynen ses duydum sanki. Oo, severim. Seni yumrukla öldüreceğim. Hadi gidelim. Ha bir ses daha. Bir ses daha. Vallahi bir ses daha. Dur bakayım.
Gördüm.
Dur bakayım. Hadi yumruk mu mermi mi? Hadi. E, öl artık.
Yes.
Go.
No. üç x verebilirim ama.
Kıyafetin güzelmiş. Kimden çaldın? üç x var bende. Sen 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 hayırdır?
Oo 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 oy oy.
Oo.
Misafirlerimiz var. Misafirlerimize bir hoş geldin. Oo, M yirmi dört de on mu vurdu la? Kardeşim yanlış anlamayın.
Oo.
Lakabımız Azrail.
Hani dilenci değiliz. Varsa bir iki kill alıp gideceğiz. Fazla uzatmayı seven tipler de değiliz.
Aynen yani işimizi
Hani şöyle ortaya meydana meydana çıkarsanız, bizi yormadan şu killleri verirseniz.
istediğiniz gibi halledebiliriz.
Nerede bunlar? Bu bir sanırım.
Diğeri herhalde diğeri.
Sen dur burada. Ups. Girer girmez hareketli bir ölüm.
Murat Bey
Kimse yok mu?
açıklayayım gençler, bir, bir gösterin ya, bir gösterin.
Lan burada adam var. Yusuf orta bina.
Geliyorum abi. Abi sen canını sıkma.
Ay bombayı yanlış attım. Yusuf üstümüzde. Yusuf gitme.
Aa burada.
Bombayı attım, bombayı attım. Yedim. Yani kusura bakma da mekanın sahibi geldi. Bir zahmet.
Oo, M yirmi dört mü?
Aa, hemen al. Hemen al. Hiç de demiyor abicim tabi sen büyüksün sen kullan. Karı ben kullanırım.
Abi vallahi gel sen al. Ben karı kullanırım abi.
<laughs> Yusuf ayak sesi.
Karıdan kullan.
O ne lan? Bismillah, ödüm koptu. Adamı öldürdüm, evin içinden bir adam daha çıktı. Yusuf ben şok. Yemin ediyorum ben gidiyordum az daha. Adam sallıyor.
Yok.
Uy, yedi bir tane. Yatmak seni kurtarmayacak koçum. Diğeri nerede?
Ben de ona vurdum ha.
Oo Yusuf. Yusuf.
Enemies ahead!
Allah be, aşağı düştüm. Düşmeyeydim iyiydi.
Gördüysen bir on daha. Gidiyor.
Bir headshot.
Şurada.
Enemies ahead!
Aynen. Çok iyisin be.
Düşürdüm onu.
Yusuf rushlayalım.
Abi onu bitir bitir bitir.
Gel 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 gel.
Tamam çok iyi bitti o. Salah. Aa buradalar.
Enemies ahead!
Gördüm bir tane yedi benden.
Oğlum kaç kişisiniz be oğlum ya.
Yusuf benim bana desteğe gelebilecek misin?
Geliyorum abi.
Dikkatli ol ama gösterme.
Bu biri
Şu benim gibi kenardan gel. Tepeye yukarı çıkacağız.
neyle sallıyor la?
Haydi Yusuf.
Geliyorum. Aramızda elli metre var. Gördüm.
Yusuf öndeki kayada biri pusmuştu.
Enemies ahead!
Dikkat et. Kırmızı kasklı var. Kırmızı kasklı.
Alana girsek iyi olur.
Oha, iki tane yedi ya. Lan iki tane.
Tamam sen vurdun. Düşmemem lazım.
Düşme Yusuf.
Abi oraya rush yapak mı? Rush yapalım mı?
Bak rush'tan önce korkutuyorum ben adamı.
Sola yattı biri.
E, öl artık. Nerede o? Kayanın arkasında mı?
Kankam dur. Yanımda ayak sesi var.
Yusuf nerede? Adamı göremedim.
Gördüm.
Oğlum bunun ateş işareti de çıkmıyor. Sen kitini bassana ya.
Enemies ahead!
Ya canı çok az ya. Adam hala baygın ha Yusuf. Bir bomba sallasın o iki kayanın arasına. Ha Yusuf önünde. Ah. Lanet gelsin ya.
Vallahi yok. Baygın mıydın orada?
Bayılttı beni ya. Ulan be. Ulan be.